Zengin olmak deyince aklınıza ne geliyor? Para dolu kasalar, lüks arabalar ya da büyük evler mi? Belki de bu fikirler size uzak ve hatta erişilemez geliyor. Ama ya zenginlik sadece cebinizdeki parayla değil, kafanızdaki düşüncelerle başlıyorsa? Bugün sizinle Harv Eker'in Milyoner Aklın Sırları kitabında bahsettiği gibi zenginliğin temelinde yatan zihniyeti keşfedeceğiz. Üstelik bunu yaşamın içinde hepimizin karşılaştığı örneklerle ve hayatınızı değiştirecek adımlarla konuşacağız. Hepimiz bir noktada finansal özgürlük hayalleri kurduk, değil mi? Daha rahat bir hayat, sevdiklerimize daha çok vakit ayırabileceğimiz bir düzen ya da tutkularımızı gerçekleştirecek bir bütçe. Ama sonra içimizden bir ses belki de şöyle dedi: Bunlar benim için mümkün değil. Zengin olmak şansa bağlıdır. Ben zaten bu konuda şanslı değilim. İşte tam da bu noktada durup düşünmemiz gerekiyor. Çünkü Harv Eker'in dediği gibi, zengin insanlar şanslı olduğu için zengin değildir. Zengin oldukları için zihinlerinde farklı bir yol haritasına sahiptir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Hayatınız boyunca para ve başarıyla ilgili hangi düşünceler size empoze edildi? Belki para kazanmak zor iştir ya da para insanı bozar gibi düşüncelerle büyüdünüz. Peki ya bunlar birer yanılgıysa? Ya sizi durduran şey sadece bu inançlarsa? Bugün bu videoda sizi engelleyen bu düşünceleri fark etmenize ve zenginlik zihniyetinizi yeniden şekillendirmenize yardımcı olacağız. Zenginlik sadece çok çalışmakla ilgili değil. Elbette çalışmak önemli ama zengin olmak istiyorsanız önce zihninizdeki finansal termostatı ayarlamalısınız. Tıpkı bir odanın sıcaklığını kontrol eden termostat gibi sizin de para ve başarıyla ilgili düşünceleriniz ne kadar kazanacağınızı ve ne kadarına sahip olabileceğinizi belirliyor. Eğer bu termostat düşükse ne kadar çok kazansanız da kısa sürede her şeyi kaybedebilirsiniz. Ama termostatınızı doğru bir seviyeye ayarlarsanız zenginlik ve başarı size doğru gelmeye başlar. Bu noktada Harv Eker bize zenginlik zihniyeti fakirlik zihniyetinden tamamen farklıdır diyor. Peki bu farklar nelerdir? İşte bu videoda hem Harv Eker'in teorilerinden hem de Stoacı felsefenin derinliklerinden ilham alarak bu sorunun cevabını arayacağız. Size sadece teoriler sunmayacağız. Aynı zamanda hayatınızda uygulayabileceğiniz somut ve pratik adımları da göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk adım, zihnimizdeki sınırları kaldırmak. Peki sizin düşünce tarzınız hayallerinizi nasıl etkiliyor? Hadi birlikte keşfedelim.
Harv Eker'in felsefesi ve stoacılık bağlantısı. Birçoğumuz para, başarı ya da zenginlik konularında geçmişte öğrendiğimiz kalıpları sorgulamadan kabul ediyoruz. Çocukken ailemizden, çevremizden ya da toplumdan duyduğumuz sözler bilinçaltımıza işliyor ve hayatımız boyunca bizi yönlendiren bir zihinsel para haritası oluşturuyor. Harv Eker, bu haritaların aslında bizim finansal başarı seviyemizi belirleyen görünmez sınırlar olduğunu söylüyor. Zenginlik zihniyetine geçiş yapmak istiyorsak, önce bu sınırları fark etmemiz ve onları yeniden yazmamız gerekiyor. Bu noktada stoacılık devreye giriyor. Stoacı filozoflar, insanın yaşamındaki en büyük engelin genelde dış koşullar değil, kendi zihni olduğunu söyler. Epiktetos, seni üzen şey olaylar değil, olaylara dair düşüncelerindir der. Harv Eker de aslında aynı şeye işaret ediyor. Zenginlik ya da fakirlik, cebimizdeki miktarla değil, zihnimizdeki düşüncelerle başlar. Düşünelim. Çocukken kaç kere para kazanmak çok zordur ya da zengin insanlar kötü insanlardır gibi cümleler duydunuz. Bu düşünceler size ait olmasa bile farkında olmadan inanç sisteminize yerleşmiş olabilir. İşte bu yüzden Harv Eker'in önerisi şu. Kendinize sorun. Benim para ve zenginlik konusundaki inançlarım neler? Ve bunlar beni destekliyor mu yoksa sınırlıyor mu? Bir örnek verelim. Elif, üniversite mezunu, başarılı bir kariyere sahip ve çok çalışıyor. Ancak ne kadar çok çalışırsa çalışsın, bir türlü birikim yapamıyor. Çünkü zihninde çocukluktan kalma bir inanç var. Para mutluluk getirmez. Bu yüzden fazla paraya ihtiyacım yok. Bu düşünce, Elif'in kazandığı parayı sürekli gereksiz harcamalarla eritmesine neden oluyor. Ancak Elif, bu inancını fark ettiğinde, para yönetimi konusunda daha bilinçli adımlar atmaya başlıyor ve sonuç olarak finansal durumunu iyileştiriyor. Stoacı bir bakış açısıyla baktığımızda, Elif'in hikayesi bize bir şeyi hatırlatıyor. Kontrol edebildiğimiz tek şey, düşünce şeklimiz ve ona verdiğimiz tepkidir. Elif, kendi zihnindeki bu kalıbı fark ederek, dış koşullardan bağımsız olarak kontrolü ele alıyor. Zenginlik zihniyetine geçiş yapmak için hepimizin yapması gereken tam olarak bu. Harv Eker, aynı zamanda zihinsel para haritalarını değiştirmek için farkındalık, anlayış ve yeniden programlama adımlarını öneriyor. bir. Farkındalık. Zihninizdeki sınırlayıcı inançları fark edin. iki. Anlayış. Bu inançların size nereden geldiğini ve sizi nasıl etkilediğini analiz edin.
üç. Yeniden programlama. Bu inançları sizi destekleyen yeni inançlarla değiştirin. Stoacı bir yaklaşımla, kontrol edemediğiniz geçmişe odaklanmak yerine, bugünden itibaren kendinizi nasıl geliştirebileceğinize odaklanın. Bu, hem finansal özgürlüğe giden yolda, hem de yaşamda daha güçlü bir duruş sergilemek için atılacak ilk adımdır. Peki, şimdi sıra sizde. Hayatınızdaki finansal alışkanlıkları ve düşünce kalıplarını gözden geçirin. Size hizmet etmeyen bir inancı fark ettiniz mi? Öyleyse onu değiştirmek için bugünden bir adım atmaya hazır mısınız? Zengin ve fakir zihniyetin farkları. Harv Eker, zenginlik zihniyeti ile fakirlik zihniyetini karşılaştırırken, iki grubun düşünce ve davranışlarını açık bir şekilde gözler önüne seriyor. Bu farklar, para kazanmanın ötesinde hayatı nasıl algıladığımızla da doğrudan ilgili. Eker, zihniyetin değişiminin zenginliğin ilk ve en önemli adımı olduğunu vurguluyor. İşte bu farklardan bazılarını ele alalım ve günlük hayattan örneklerle pekiştirelim. bir. Zenginler fırsatları görür, fakirler engellere odaklanır. Zengin bir zihniyet, karşılaştığı durumlarda potansiyel fırsatları görürken, fakir bir zihniyet sadece sorunları ve riskleri görür. Örnek: Ahmet ve Selin aynı sektörde çalışan iki meslektaştır. İş yerleri küçülmeye gidiyor ve her ikisi de işten çıkarılıyor. Ahmet, işte yine hayat bana kazık attı diyerek öfkeyle durumu kabullenirken, Selin, bu belki de yeni bir kariyer için bir fırsat olabilir diye düşünerek bir girişim kursu almaya başlıyor. Bir yıl içinde Selin kendi işini kurarken, Ahmet hala geçmişe odaklanıyor. Stoacılık burada devreye giriyor. Epiktetos, kontrolümüz dışında olan olaylara karşı şikayet etmenin anlamsız olduğunu söyler. Selin, kontrol edemediği durumlar karşısında yeni fırsatlar yaratmayı seçiyor. Ahmet ise zihnindeki olumsuz döngüye teslim oluyor. iki. Zenginler kendini geliştirir, fakirler bildiklerini savunur. Zengin bir zihniyet, sürekli öğrenmeye ve gelişime açıktır. Fakir bir zihniyet ise mevcut bilgi ve yeteneklerine tutunur. Örnek: Zeynep ve Mert, aynı alanda çalışan iki kişi. Zeynep, yeni teknolojilere uyum sağlamak için sürekli seminerlere katılırken, Mert, ben zaten her şeyi biliyorum diyerek değişime direniyor. Birkaç yıl içinde Zeynep daha yüksek pozisyonlara yükselirken, Mert, işine olan talebin azaldığını fark ediyor. Burada Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlayabiliriz. Bilgeliğe giden yol, öğrenmeye açık olmaktan geçer. Zengin bir zihniyet, öğrenmeye olan bu açıklığı doğal bir parçası haline getirir.
üç. Zenginler büyük düşünür, fakirler küçük hedeflere tutunur. Zenginlik zihniyetine sahip olan kişiler, hayatlarında büyük hedefler belirlerken, fakirlik zihniyetine sahip olanlar kendilerini küçük hedeflerle sınırlar. Örnek, Ali yeni bir iş kurmayı hayal ediyor ama sürekli bunun için çok fazla sermaye gerekiyor, yapamam diyor. Aynı sektördeki Elif ise daha büyük bir vizyonla başlıyor. Büyük bir iş kurmak istiyorum ama sermayem sınırlıysa küçük başlayıp büyütebilirim. Elif'in büyük düşüncesi ona ufak adımlarla bile olsa ilerleme cesareti veriyor. Stoacı bir yaklaşım burada da bizi cesarete yönlendirir. Zihnimizi küçük korkularla sınırlandırmak yerine büyük hedefler belirlemek ve bu hedefler doğrultusunda adım adım ilerlemek, zenginlik zihniyetinin temel taşlarından biridir. dört. Zenginler paralarını yönetir, fakirler paraları tarafından yönetilir. Zengin bir zihniyete sahip kişiler, paralarını bir araç olarak görür ve onu nasıl yöneteceklerini bilirler. Fakir bir zihniyet ise paranın kontrolüne teslim olur. Örnek, Cem, maaşını alır almaz harcamaya başlıyor ve ay sonunda hep borçlanıyor. Ceren ise maaşının bir kısmını birikime ayırıyor, bir kısmını yatırımla değerlendiriyor. Birkaç yıl içinde Ceren, küçük yatırımlarıyla gelirini artırırken, Cem hala aynı borç döngüsünde sıkışıp kalıyor. Zenginlik zihniyeti, paranın sizi değil, sizin parayı kontrol etmenizi gerektirir. Harv Eker'in dediği gibi, para iyi bir hizmetkar ama kötü bir efendidir. Bu farklar, zenginlik ve başarıya giden yolda zihniyetin ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor. Peki, siz hangi zihniyeti benimsiyorsunuz? Bugünden itibaren düşüncelerinizi yeniden şekillendirmeye hazır mısınız? Hadi fırsatları görmeye ve zengin bir zihniyetle ilerlemeye başlayalım. Finansal termostatı ayarlamak. Harv Eker'in en dikkat çekici metaforlarından biri finansal termostat kavramıdır. Eker, herkesin bilinçaltında bir finansal termostat taşıdığını ve bu termostatın kişinin ne kadar para kazanacağını, ne kadar zengin olacağını belirlediğini söyler. Tıpkı bir odanın sıcaklığını kontrol eden termostat gibi zihnimizdeki bu görünmez ayar finansal potansiyelimizi belirler. Peki bu finansal termostat nasıl çalışır? Eğer bu ayar düşükse, yani kendimizi yeterince zengin ya da başarılı olmaya layık görmüyorsak, ne kadar çok çalışırsak çalışalım, bu düşünce bizi sınırlandırır. Kazandığımız parayı gereksiz yere harcarız, kötü yatırımlar yaparız ya da elimizdeki fırsatları fark edemeyiz. Ancak termostatımızı yükseltirsek, hayatımıza daha fazla bolluk ve bereket çekebiliriz.
bir. Finansal termostatınızı tanıyın. Termostatınızı yükseltmeden önce şu anda hangi seviyede olduğunu anlamanız gerekiyor. Bunun için kendinize şu soruları sorun. Para kazandığınızda nasıl hissediyorsunuz? Daha fazla para kazanmayı hak ettiğinize inanıyor musunuz? Para biriktirme veya yatırım yapma konusunda ne kadar istekli ve bilgilisiniz? Birçok kişi daha fazla para kazanmaya çalışırken farkında olmadan kendini sabote eder. Örneğin Emre başarılı bir satış elemanıdır ve aylık hedeflerini sürekli aşmaktadır. Ancak kazandığı parayı ya gereksiz harcamalarla ya da yanlış yatırımlarla kaybeder. Çünkü bilinçaltında fazla para beni mutsuz eder gibi bir inanca sahiptir. Bu inanç onun finansal termostatını düşük bir seviyede tutar. Stoacılık burada devreye girer. Stoacılar, insanın kendi duyguları ve düşünceleri üzerinde çalışmasının önemini vurgular. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnini eğit. Çünkü zihnin hayatını yönlendiren güçtür. Emre'nin yapması gereken, bu sınırlayıcı inancı fark etmek ve onu değiştirmek için zihnini yeniden eğitmektir. iki. Zihinsel engellerinizi kaldırın. Finansal termostatı düşük olan kişiler genellikle şu düşüncelerle mücadele eder. Para kötüdür. Zengin insanlar bencildir. Daha fazlasına sahip olmak bana göre değil. Bu düşünceler, para kazanmaya yönelik tutumunuzu olumsuz etkiler. Harv Eker, bu tür inançları değiştirmek için önce bu düşüncelerin kaynağını bulmayı, sonra onları olumlu ve destekleyici düşüncelerle değiştirmeyi önerir. Örneğin Ayşe, sürekli olarak para kazanmak için çok çalışmak gerekiyor inancıyla yaşıyor. Ancak bu düşünce onun işine olan motivasyonunu azaltıyor ve kendisini sürekli yorgun hissetmesine neden oluyor. Ayşe, bu inancı fark ettikten sonra şu şekilde değiştiriyor. Para kazanmak, değer yaratmakla ilgilidir. Değer sunduğumda para zaten gelir. üç. Yeni bir termostat ayarı belirleyin. Finansal termostatınızı yeniden ayarlamak için somut adımlar atmanız gerekiyor. Net bir hedef belirleyin. Finansal olarak ne kadar kazanmak istiyorsunuz? Hedefiniz net olmalı ve sizi heyecanlandırmalı. Örneğin, beş yıl içinde aylık gelirimi iki katına çıkarmak istiyorum. Zihinsel tekrarlar yapın. Günlük olarak zenginlik ve bollukla ilgili olumlu ifadeleri kendinize tekrar edin. Örneğin, zenginlik bana doğal olarak gelir ve bu bolluğu sevgiyle kabul ediyorum.
Adım adım hareket edin. Büyük hedeflerinize ulaşmak için küçük, somut adımlar atın. Örneğin, birikim yapmak için her ay maaşınızın yüzde onunu ayırmaya başlayın. Stoacılık, bu süreçte sabırlı ve kararlı olmayı hatırlatır. Epiktetos, değişim bir gecede olmaz ama her gün biraz çabayla gerçekleşir der. Finansal termostatınızı yükseltmek de sabır ve süreklilik gerektirir. dört. Eyleme geçin. Son olarak, finansal termostatınızı yükseltmek için harekete geçmelisiniz. Bilgiyi uygulamaya dönüştürmek, değişimin gerçek anahtarıdır. Harv Eker'in söylediği gibi, zengin insanlar fırsatları yakalar, fakir insanlarsa bekler. Beklemek yerine, bugünden başlayarak küçük ama etkili bir adım atın. Örnek: Mehmet, yıllardır kendi işini kurma hayaliyle yaşıyor ama sürekli biraz daha birikim yapmam lazım diyerek bu hayalini erteliyor. Ancak bir gün bu beklemenin bir mazeret olduğunun farkına varıyor ve küçük bir sermaye ile girişimine adım atıyor. Sonuç, birkaç yıl içinde işini büyütüp finansal özgürlüğüne ulaşıyor. Zenginlik zihniyetine uygulanabilir adımlar. Finansal termostatınızı ayarladığınızda ve zihinsel engelleri kaldırdığınızda artık eyleme geçmenin zamanı gelir. Harv Eker, başarıya ulaşmanın ve zenginlik zihniyetini güçlendirmenin pratik yollarını sunar. Ancak bunları yalnızca teori olarak değil, hayatınızda uygulayarak birer alışkanlık haline getirmeniz gerekir. İşte bu adımlar sizi finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaştıracak. bir. Birikim ve yatırım alışkanlığı geliştirin. Birçok insan, param yeterince fazla değil, birikim yapamam bahanesiyle paralarını plansızca harcar. Ancak zenginlik zihniyetine sahip bireyler için önemli olan ne kadar kazandığınız değil, kazandıklarınızı nasıl yönettiğinizdir. Örnek: Can, aylık geliri düşük olmasına rağmen maaşının yüzde onunu birikime ayırmayı alışkanlık haline getirir. İlk başlarda bu tutar küçük görünse de birkaç yıl içinde birikimleri önemli bir sermaye haline gelir ve bu parayı bir yatırıma dönüştürür. Stoacı filozof Seneca'nın şu sözü burada devreye girer. Az olanı iyi yönetemezsen, çok olanı hiç yönetemezsin. Zenginlik zihniyeti azla başlar ve büyür. Küçük miktarlarla bile olsa birikim yapmaya başlamak, zengin bir hayatın temel taşlarından biridir. iki. Risk almayı öğrenin.
Zengin insanlar risk almaktan korkmaz. Çünkü her riski bir öğrenme fırsatı olarak görürler. Fakir bir zihniyet ise ya başarısız olursam korkusuyla hareket eder ve bu yüzden potansiyel fırsatları kaçırır. Örnek, Selin iş kurmayı düşündüğünde çevresindeki pek çok kişi onu risk alma, elindekini kaybedersin diye uyarır. Ancak Selin küçük bir sermaye ve iyi bir planla işe girişir. İlk birkaç yıl zorlayıcı geçse de sonunda işini büyütür ve kazançlarını artırır. Stoacılar risk almayı cesaretle ilişkilendirir. Epiktetos'un dediği gibi, tehlikeye atılmaktan korkuyorsan hayatında büyük şeylere asla ulaşamazsın. Risk almak, bilinçli bir şekilde yapıldığında zenginlik zihniyetinin önemli bir bileşeni haline gelir. üç. Hedeflerinizi somutlaştırın. Zenginlik zihniyetine sahip insanlar hedeflerini sadece hayal etmez, bu hedefleri somut adımlara dönüştürürler. Harv Eker, net ve ölçülebilir hedefler belirlemenin önemini vurgular. Örnek: Ayşe, finansal bağımsızlık için bir gün zengin olmak istiyorum gibi belirsiz bir hedef yerine, beş yıl içinde pasif gelirle geçimimi sağlayabilecek bir iş kuracağım gibi net bir hedef belirler. Bu hedef doğrultusunda aylık gelirini artıracak planlar yapar ve disiplinle uygular. Stoacılık da bu yaklaşımı destekler. Marcus Aurelius, hayatını bir plan ve amaç doğrultusunda yaşa der. Net bir hedef hem motivasyon sağlar hem de sizi odaklı bir şekilde ilerletir. dört. Zihinsel olumlamalarla kendinizi güçlendirin. Kendi düşüncelerinizin sizi desteklemesi için zihninize olumlu mesajlar göndermeniz gerekir. Harv Eker, zenginlik zihniyetini güçlendirmek için olumlamaların gücüne inanır. Örnek: zenginliği hak ediyorum veya finansal olarak güçlüyüm gibi olumlamaları düzenli olarak tekrar eden Burak, zamanla daha özgüvenli ve motive bir hale gelir. Bu olumlu bakış açısı, onun fırsatları daha iyi görmesini ve daha cesur kararlar almasını sağlar. Stoacılar da zihinsel disiplini vurgular. Epiktetos, düşüncelerini yönet, çünkü hayatını onlar şekillendirir der. Zenginlik zihniyeti için düşünce biçiminizi sürekli olumlu bir yönde güçlendirin. beş. Kendinizi geliştirmeye yatırım yapın. Zenginlik zihniyetine sahip kişiler, paralarını sadece mal varlığına değil, aynı zamanda kendi gelişimlerine yatırırlar. Eğitim, kitaplar ve kurslar, kişisel ve finansal büyüme için önemli araçlardır. Örnek: Mehmet, aldığı her maaşın bir kısmını kişisel gelişim kitaplarına ve mesleki eğitimlere ayırır.
Zamanla bu bilgileri kullanarak kendi işinde daha fazla kazanç elde eder ve profesyonel anlamda öne çıkar. Stoacılıkta bilgelik en değerli yatırımdır. Seneca, bilgi en büyük zenginliktir der. Kendinizi geliştirmek, zenginlik yolunda ilerlemek için olmazsa olmazdır. Sonuç, zenginlik zihniyetine sahip olmak sadece parayla ilgili bir durum değildir. Bu, hayatı nasıl gördüğünüz ve ona nasıl yaklaştığınızla ilgilidir. Harv Eker'in önerdiği bu adımları hayata geçirdiğinizde sadece finansal anlamda değil, yaşamınızın her alanında daha güçlü bir duruş sergileyebilirsiniz. Şimdi adım atma zamanı. Hayatınızı değiştirmek için büyük sıçramalar yapmanıza gerek yok. Zenginlik zihniyeti, küçük adımlarla büyük dönüşümler yaratmayı mümkün kılar. Bugün konuştuklarımızı bir düşünün. Zihinsel engelleri fark etmek, finansal termostatınızı yükseltmek ve harekete geçmek. Tüm bunlar sizin elinizde olan ve hemen şimdi başlayabileceğiniz adımlar. Unutmayın, zenginlik sadece parayla ölçülen bir şey değildir. Bu, zihninizde nasıl düşündüğünüzle ve hayatınıza nasıl yaklaştığınızla ilgilidir. İlk adım, düşünce tarzınızı değiştirmek ve kendinize şunu sormaktır. Beni geride tutan inançlarım neler ve bunları nasıl dönüştürebilirim? Bu videoyu izlediyseniz zaten bu değişimi başlatmak için ilk adımı attınız. Şimdi sıra öğrendiklerinizi hayata geçirmekte. Hedeflerinizi belirleyin, küçük birikimlere başlayın, risk almaktan korkmayın ve her gün kendinizi geliştirmek için bir adım atın. Stoacı filozofların da dediği gibi, eylem bilgelikten gelir. Bilgelik, harekete geçmeden anlamını bulmaz. Eğer bu videodaki bilgiler size ilham verdiyse, zenginlik zihniyetine sahip bir topluluğun parçası olmak ister misiniz? Kanalımıza abone olarak benzer içeriklerle hem zihninizi geliştirebilir hem de hayatınıza değer katabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü her beğeni daha fazla insana ulaşmamız için bir adım daha atmamızı sağlıyor. Son olarak sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz. Bugün hayatınızda hangi adımı atarak değişime başlamak istiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu yolculuğu birlikte ilerleyelim. Çünkü unutmayın, gerçek dönüşüm eylemle başlar.